Bugün Minecraft'ta canlar milyon dolarlık testereden belki bir testere adama dönüşebiliriz. Video, <laughs> video böyle değil bak. Dönüşebiliriz belki.
Yani dönüşemeyebiliriz artık, duruma göre bakacağız.
Bakacağız. Şimdi önce bir dolarlık testere yapacağım Yusuf Emir ben bize.
Yap bakalım.
Ee, bir dolarlık testere için bizim şeye ihtiyacımız var ama. Demire ihtiyacımız var.
Bana ne?
Ne demek bana? Demir arayacağız gel. Demiri nereden bulabiliriz? Girebileceğimiz birkaç tane lokasyon var. Ben o yollardan bakıyorum. Bir tane böyle o tahtadan bir bayağı derin bir yer buldum. Nere bura?
Buraya girilmiyor.
Ben burada bir yer buldum ama bakayım. Köylü. Aa, ne? You will my protect. Ee, demir için ben bir şey buldum ama saldırabilir miyiz buna?
Nasıl saldıracağız oğlum? Şurada bir şey yok mu?
Ya az önce burada bir köylü vardı. Geldi onu inşa etti gitti. Ö Aa vurmuyor.
Vurunca vurur mu acaba?
Vur. Vur. Dur hatta yakayım ben dur.
Ana.
Yok yakmayayım yakmayayım vurayım. Hadi.
He, sonra şey olacak değil mi? Eşyalar gidecek.
Bir şey diyeceğim cidden biz bütün golemi elimizle mi öldüreceğiz?
Oğlum ben bunu böyle hayatta dur.
Aa öldü.
Yok mu? Ha.
Gel. Çalışma masası gibi testere yapacağız gel. İyi düşündüm basit öldü ha. <laughs> Evet geldik. Nerede bizim çalışma masamız? Bu mu? Yok. Şu. Evet, iki çarpı iki. Ne? Şöyle şöyle ve böyle. Aa bir tane verdi.
Oğlum bak her seferinde öyle diyorsun, iki tane veriyor sonra.
Yok bir tane verdi. Diğerini beraber yaparız ama. Şu, bakayım. Aa bak bunu yapmamız lazım Hüseyin Emir. Ahtapot yani mürekkep kesesi şey. Sen mürekkep kesesi topla ben demir toplayayım olur mu?
Nerede toplayacağım? Nerede? Yok ki hiçbir yerde.
İşte ara. Çok uzağa gitme yani. Gideceğimiz yerler belli zaten. Bakayım bunu ne kesebiliyormuş? Bu yağ bitkileri de kırabiliyormuş. He tamam. O bizim evin önündeki bitkileri bununla kıracağım tamam. Bundan şey biraz demir elde edeceğim. sekiz. Hatta sana da bir testere yapalım direkt ya dur. Yusuf sen şuradaki golemi öldür. Burada bu bu bu.
Hiç yok oğlum, ben sana söyleyeyim, geliyorum.
Bu bu. Aynen yağ bunlardan çıkıyor.
Demiri mi ö-, golemi mi öldüreyim?
Sen golemi öldür. Ben de buradaki yağları topladım. Aynen bunları toplamam lazım. Bayağı toplayayım, bir daha toplamakla uğraşmayalım bunları. Aradan çıksın. Ee, kaç demirin var şu an senin?
Sıfır.
Tamam. Ee, bakayım ne istiyor bunu yapmak için. dokuz, on, on bir demire ihtiyacımız var. Bende sekiz tane var.
Oğlum bunu testereyle öldü vursam daha hızlı ölmez mi bu ya?
Öyle de şey testere de buradaki yağları kırıyor. Ben yağları kırıyorum şu an buradaki. Kaç demir var sende?
Beş.
beş, sekiz. Var var yetiyor yetiyor. Ver demirleri.
Testereni bana at. Ay zaten testere yapacaksın.
Ha, evet doğru. Al bakayım testere senin attım. Geldi değil mi?
Gel. Şu an var ben testere.
Ha tamam iyi. Ben de hemen kend...
Hadi. Çiçe, hadi çiçeğini korusun diye demir golem yap abi. Hadi hadi hadi. Öldüreceğim onu tekrar hadi.
Hop tamam bir tane bundan yaptım. Şimdi nasıl yapılıyor? Şöyle, şöyle ve şöyle. Testere ağzı yaptım. Direkt on dolarlığı yapalım Yusuf Emir ya. Tekrar bir dolarlıkla uğraşmayalım bence.
Oha oğlum direkt Block of Iron verdi.
Aa iyi lazımdı. Ver. <laughs> Ben direkt on dolarlığı yapayım mı? Yükseltmekle uğraşmayayım.
Yap. Aa artık Block of, Block of Iron veriyor.
Harbi mi? Ver bakayım. <laughs> Geliyor yapıyor. <laughs> Aynen, koruyacak mı seni?
Aynen abi. Bak sen, senin yüzünden bunu verdi, gördün mü?
Ver onu da. <laughs> Adam geliyor harbi yapıyor gidiyor.
Yapıyor gidiyor oğlum işte adam. Ne güzel.
<laughs> Vallahi helal olsun, çok iyi ya.
Aynen abi, çiçeği, çiçeğini koruyor aynen. Sen devam.
Ee, zincirim var.
Çiçekleri kır. Oğlum bu nasıl çiçek la böyle? Hadi abi yap şunu.
Şöyle, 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 şöyle ve on dolar testere yaptım.
Aa bana da geldi bu arada.
Sana da mı geldi?
Be-, benimki güçlendi. Böyle mavi renk bir şey oldu.
Ha iyi, tamam. Tamam, iyi, güzel. Ee, yeni resmi sana geldi o zaman.
Yo bende yok.
Hayda, bu ne kırıyormuş? Aa, o, aa burada açamadığımız yer açıldı. Yusuf Emir.
Ne güzel.
Nasıl yapılıyor? yüz dolarlık testere. Cobblestone lazım. Cobblestone nereden elde edeceğim? Aa, bu da cobblestone kırıyormuş. Aa, evin oradaki maden açıldı. Kaç demirim var?
iki artı on bir. üç artı on bir.
üç.
üç artı on bir dedim. üç tane şey Block of Iron var.
Ha, bu ne? He, böyle kıracağım. Tamam, cobblestone generator yapmışlar buraya. Hop. Bakalım.
Ya abi o demiri sen direkt bana versen, yapmasan böyle. Ha, ne diyorsun? Nasıl anlaşmamız nasıl olur? Ben de öldürmem bu lavuğu.
Mantıklı olur bence. Bu arada bir şey değil mi? Ben şu an yirmi iki, tamam. Yeni testereyi de yapacağım ama sana geliyorum. Demirleri almam lazım. Oyun çakmak verdi. Bu çakmağı ben ne yapacağım ya? Aa burayı, aa kıramıyorum burayı. Hocam testereyi al, şey alayım. Demir alayım.
Bir saniye ölsün şu.
Zıplayarak vursana.
Dayı nereye gidiyorsun? Öldü adam. Ah.
Oy demirci. Hadi bakın Hüseyin, bir şey diyeyim mi? yüz dolarlık testere çok iyi gözüküyor.
Çok iyi mi gözüküyor?
Fazla iyi gözüküyor. Yani şaşırırsın. Nasıl yüz dolar dersin bu. İşte bak, hatta yapıyorum. Aa bunu burada yapamıyorum. Bunu burada yapabiliyorum. Tamam. Şimdi bak. Buraya bunlar. Buraya bundan. Şöyle. Şöyle ve yaptım.
Oha bu ne la böyle?
Oğlum çok iyi değil mi?
Oğlum bu harbiden fenasal duruyor ha.
Bununla aa madenler açıldı. Senin arkandaki yer açıldı Hüseyin Emir.
Benim arkamdaki yer mi?
Burada bu var bak.
Yok aç.
Bu açıldı.
Ana.
Bakayım. Aa sandık var.
Bu bunu kırmıyor. Hiçbir şey kırmıyor la bu. Aha. Redstone kırıyor.
Üzerine yazıyor. Üzerine getir mouse'u, yazıyor ne kırdığı.
Nedir? Redstone coal. Nedir ne alaka?
Hmm. Şimdi Nether Brick Fence'i kırdım. Buraya giriş için kırdık. Redstone ve kömür kırıyor, tamam. Hüseyin Emir, demir kaç tane var sende? Demirleri ver bana.
yirmi.
Abi demirlere artık ihtiyacımız yok. Sen sadece buradaki kömürleri kır benimle beraber.
Redstone?
Redstone'u kır. Redstone da lazım.
Kırılmıyor bu arada redstone.
Kırılıyor.
Kırılmıyor. Gelmiyor redstone.
Aa şakasın.
Redstone istiyor mu peki?
İstiyor.
Ama kırılmıyor.
O zaman onda survival'a geçmemiz gerekebilir. Çünkü canlar siz biliyorsunuz Redstone oyunda iki tane şeyi vardır.
Yani böyle bir sıkıntı var.
Aa kırınca gelmedi.
İşte anladım o niye öyle gelmiyor onu anlamadım. Artık şeyden alacağız gibi duruyor. Re-, kıramıyoruz.
Kömürlerin hepsini kırdın mı?
Kömürlerin hepsi kırıyorum şu an. Kaç tane lazım?
Can, canlar o zaman hileyle alacağım. Yani gelmiyor.
E, yap, ama kırılmıyor ki zaten ya, ne yapalım yani baksana.
Yok yok bu gelmiyor. Direkt bak görüyorsunuz redstone ore diyor. Tamam. Bir stack block of redstone aldım. Yani yapabileceğim bir şey yok benim. Benim suçum yok yani. Ee, versene kömürlü Semir.
Ah.
Şimdi ben bayağı bir cobblestone kırmaya gitmem lazım. İyi, redstone çilesinden bir şekilde kurtulduk. <laughs> Kaç kömürümüz var şimdi bizim? yirmi bir. Bence kömür toplasak mı? Emin olamadım. Burada cobblestone otomatikleştirme sistemi var. Onu kırıyorum ben şu an. Hadi bakalım.
Güzel güzel. O bundan sonraki bir şey değil mi? Bizim elimizdekinden daha az havalı.
Ya.
Vallahi bak üzülerek söylüyorum.
Yazıklar olsun.
Yani üzülerek söylüyorum. Bizim elimizdeki daha havalı.
Hala kömür topluyorum ama.
Topla topla. Ya bir stek kömür olduğu zaman bence gerekmez bir yerden sonra kömür.
İnşallah.
Hop. otuz altı kırk tane. Ee, bunların iki tanesini şeye çevireceğim. Kompresta. Tamam. Ee, testere lazım. Testere hemen üreteyim. Hatta fazladan üreteyim. Dur şöyle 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 şöyle. Hop. Tamam. altı tane ürettim. Lazım olacak çünkü. Geliyorum bu arada. Yeni testere. Aa dur, yeni testere yapamıyorum. Obsidyen lazım.
Obsidyen mi?
Evet, obsidyen lazım.
Onu nasıl yapacağız oğlum? Burada obsidyen var ama bunu kıramam ki ben.
Obsidyen şeyle yapılıyor. Ee, dört tane compressed cobblestone'la. O, onu şimdi ben üreteceğim, dur.
Ha.
Burada şimdi ben kırıyorum. Burada cobblestone generator var. Ver bakayım. Azıcık daha kırsam yeter bence. Tamam. Hop. elli altı tane var. Ee, bakayım nasılmış. Evet, dört tane lazım harbiden. Bakayım. bir iki üç bir iki üç bir. Tamam. Bunların geri kalanını çevirebilirim. Hop. Ve tamam. üç tane obsidyenim var. Geliyorum sana doğru.
üç mü? Çokmuş. Yani.
Ya tam limitinde yaptım ya.
Burada ne, Nether'a gideceğiz bu arada zaten. üç tane yap- iki tane değil mi oğlum? bir, iki.
Tam bir tane de bende var işte. E, testler için şey gerekiyor.
Kendi kendine iki tane şey verdi Nether. Ko- koyuyorum bunları.
Bir şey diyeceğim. Benim obsidyenimi az önce oyun aldı.
Neyse.
Ha, benim obsidyeni sana verdi. <laughs>
Al kırk iki tane kömür, daha da kömür toplamam. Kusacağım artık.
Tamam, gerek yok, gerek yok. İşte bunu yaptım. Böyle. Şöyle. Ee, bir şey diyeceğim. Oyunun ilk testeresini yapmamız gerekebilir bu arada. Çünkü yağımız.
Onun için ne lazım?
Yağımız bitti. Hop. Evet. Bu.
Bu yağ kırıyordur bence.
Yok. Demir.
Kırıyor oğlum bu da.
De, ne?
Yağ kırıyor oğlum bu da.
Kırıyor mu?
Evet.
Aa. Ben bu arada Nether'a yol açtım. Nether'a gidiyorum.
Tamam, ben yağ kırıyorum.
Elimizdeki testere daha havalıydı ya.
Bunu bu gayet iyi ya, ben kötü. Öyle dedin ki ben bunu çok kötü sandım da gayet iyi hocam bu.
Yok be, ben sevemedim. Ben biraz Netherrack topluyorum.
Bu korku oyunlarındaki testler işte.
Ha evet. Aa, burada bir... Oraya nasıl yol yap- yol mu yapacağım oraya? Oraya nasıl geçeceğim? Ha, şu tepeden geçeceğim. Gene Wither kafası var mı? <laughs> Kesin Wither kafası isteyecek gene.
Bilmiyorum ki. Nether'a götürdüğüne göre yani bir yüzde doksan.
Ben daha craft öğrenemedim. Şimdi şu malzemeleri topluyorum. Craft öğreneceğim birazdan. Ya da gideyim öğreneyim bakayım. Sağda bir gemi var. Blaze spawn oluyor. Evet. Demir barları kıralım. Güzelmiş ha burası, sevdim. Hop. yedi çarpı yedi crafting table. Ver. yüz bin dolarlık testere. Oo, manyak olursun.
Hayda yüz bin. Ne oldu?
İşte bakayım. Dur ben söyleyeceğim. Quartz istiyor, tamam.
Ben de bu arada altmış üç tane yağ var, daha da toplamam ya.
Tamam, gerek yok. Şimdi Yusuf Emir. Ee, neyse dur. Onu ben eve gelince yapabiliyoruz. Demirler bende. E, otuz altı tane nether rock istiyor. Onu ben topluyorum şimdi. Res Hüseyin cobblestone toplasana sen.
Nereden toplanıyor?
Evin hemen sağında mı solunda mı ne bir tane mine, madene inen yol var.
Yapraklı bir ha aşırı gördüm.
İçi cobblestone generator. Onu kırıver. Cobblestone istiyor bizden. Ee, dört tane demir blok var. iki tane blaze rod. Bir tek blaze rod eksik bizde şu an. Ben şimdi blaze rod toplamaya gideceğim. Bakayım. Tam bir stack'ten fazla var. Tamam güzel. Şimdi umarım blaze'leri kolay öldürüyordur bu. Kaç vuruyor bu? dokuz vuruyor. Bu ne? Blaze. Tam blaze spawner'ı burada direkt.
Ne kadar taş toplayayım?
Ya sen bayağı topla ya. Hepsi de taş istiyor çünkü kesin. Bir stack toplasan yeter aslında.
Tamam.
Blaze'ler spawn olmuyor. Dur bakayım. Buradan gideyim bir de şuradaki gemiye bir kontrol edeyim. Orası da kesin Wither gemisi ya. Gidiyorum ama. Aynen Wither gemisi bu. Bizim bu gemiyle işimiz var. Sen Nether'a bir gelsene. Belki sen gelince çalışıyordur daha önceki gibi.
Tamam geliyorum.
Gel, gelmen gerek yok.
Gelmiyorum. Ben yine bir buçuk stack taş topladım.
Gelme gelme.
Demir lazım da demir için şey öldüreyim.
Allah! Öleceğim ama ben. Sen demir topla, demir. Demir de lazım, evet.
Tamam onu toplayacağım yani. Ya hadi abi hızlı yap şu yine ya.
Oğlum kaç tane spawn oldu? Az önce spawn olmuyordunuz. Aa! Lan sıfır blaze rod düştü.
Neyi?
Al işte bir tane düştü, o da aşağı düştü. Neyse aldım. Harbi şaka gibi ha. Gittik böyle yarım saattir beş altı tane öldürdüm. Bir tanesi aşağı gidendeymiş. Bir tane blaze rod'umuz var. İki tane blaze rod istiyor burada.
O Blaze Rod'dan bundan sonra da isteyecek büyük ihtimal.
Evet, o bundan sonra zaten bir milyon dolarlık testere yapacağız.
Ana bitiyor yani.
Evet, final testeresi. Aha iki tane topladım. Şimdi onun için bütün malzemeyi en baştan toplayacağız. Onun için bir dakika, bir milyon dolar testerenin craft'ı nerede o zaman?
Gelir oğlum şunu yapalım da.
End'e mi gideceğiz acaba? Bilmiyorum ki. Geldim.
Olabilir.
Şimdi ver bakayım bana. Şimdi bana e, tamam tamam güzel.
Dayı nereye gidiyorsun?
Güzel güzel. Gel üretelim. Nether'a gideceğiz. Beraber Nether'da kalalım da risk atmayayım ben kendimi. Aa dur gitme. Sen git sen git.
Ben gel.
Sen git.
Buradan ne?
Sen git, orada zaten görürsün ee, şeyi. Ev gibi bir yer var orada.
Tamam ne yapacağım orada?
Onun içine bekle, orada craft yapabiliyoruz. Şey compressed yapmayı unuttum ben kazara da gemiyi. Şey blokları. Tamam bunu yaptım. Ee, hemen testere yapayım. Şöyle. Şöyle. Hop tamam. on dört tane bundan. Ee, birazcık daha bundan. Tamam. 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 Compressed netherrack. Tamam geliyorum, her şey hazır. Evin içinde bekle, geliyorum usta. Bu biraz daha havalı. Yani ama ben ben yüz dolarlık en havalısı olduğunu düşünüyorum.
Biraz daha havalı. Daha bir milyon doları görmedik.
Vallahi bilmiyorum, şu an benim içim karardı. Canlar sizce hangisi? Şu ana bak, şu ana kadar gelenler arasında en havalısı hangisi? Bence yüz dolarlık en iyisiydi.
Şu ana kadar yani ben de evet ben de onu derim.
Ya o güzeldi. Şimdi bak şu burası böyle. Böyle. Şimdi şöyle şöyle şöyle. Buraya kömür blokları. Buraya demir blokları. Buraya iki tane blaze rod. Altı tane testere ucu. Ve tamam. yüz bin dolarlık.
Ha, bu bunu ye şey e, yıkamışlar bunu.
Oo!
Bunu yıkamışlar böyle bu olmuş.
Oğlum alan kırıyor.
İyiymiş hocam. İyiymiş. Al iki, iki stack netherrack lazım olur.
Bir şey diyeceğim. bir milyon dolarlık testere nerede? <gasps> Bir dakika. Bizim orada girmediğimiz bir yer vardı. Orası mı acaba?
O şey değil mi? E, leaf'ler var.
Bakayım.
Aa evet, Akasya Wood falan kırıyor bu. Evet oraya gideceğiz, dön.
Tabii tabii.
Aa!
Oraya gideceğiz. Yazık kafana.
Az daha düşüyordum. Heh, dur geliyorum bekle. Orayı görmedik harbiden. Bu arada burada e, şey zümrüt falan kırabiliyoruz ha.
E, Zümrüt ister büyük ihtimal.
Aa, redstone kırabiliyoruz bununla.
Oğlum biz buraya ha. Akasya ağacını kırıyorum. Gel.
Dur ben de geliyorum, ben de geliyorum, ben de geliyorum. Bekle, daha yeni geldim ana dünyaya. Nereden gidiyoruz oraya?
Hemen evin arkasında işte.
Aa evet gördüm.
Kırıyorum.
Hayır, ben sizi kırmak yasak.
Kırdım bile.
Hayır. Tamam. Oo, bir milyon dolar.
Ne lazım söyle bana, hemen alalım.
<laughs> Şimdi dur, top önce dur. Bir envanteri ben bir düzenleyeyim mi? Envanterim çok karışık. Her şey birbirine girmiş. Gereksiz gerekli her şey bende. Şimdi dur. Demirler lazım. Tamam bu lazım, bu lazım, bu lazım, bu lazım, bu lazım, bu lazım, bu lazım. Ağacı kırmana gerek yok. Ağacı kırma. Ağacı kırma. Bozacaksın sonra haritayı. Tamam bunu attım. Şimdi Yusuf Emre gerekenleri sayıyorum bak. beş tane züm demir. Şey beş tane elmas.
beş tane demir mi?
beş tane elmas.
beş demir mi dedin?
Elmas lan elmas.
Ha, niye demir diyorsun o zaman en başta?
Kazara dedim.
E, öyle desene.
Ee, dört tane block of gold.
O bir tık fazlaymış hocam.
Bur- burada fırın var, ısıtırsın. Yusuf Emir sen altınları ısıt. Ee, ben sana toplayacaklarını söyleyeyim mi? Sen dört blok altın topla. Tamam mı? iki tane de normal altın olsun envanterinde. Ben de yaratıkları öldüreceğim. Sen elmas, zümrüt ve şeyden bol bol topla altından. Biraz da işte topla işte yani beş tane.
beş tane dedin ikisinden de.
Birazcık da şey topla. Cobblestone. Cobblestone var mı? Cobblestone var, toplamana gerek yok. Ben şimdi Wither İskelet toplamam lazım buradan.
Bu niye, burası niye yenilenmiyor?
Hepsini kırmadan yenilenmez.
Sen çok biliyorsun.
Yani bütün ee, oradaki madenleri kırman lazım.
Hayır, bütün hepsini değil.
Ya bütün redstone, işte atıyorum, bütün altınları kırarsan altından yenileniyor.
Tamam, zümrüt elmas beş oldu. Daha da toplamıyorum. Altın topluyorum sadece.
Tamam beş zümrüt, beş elmas, e, dört altın blok, artı iki normal blok. Şey, iki normal altın.
Tamam.
E, üç tane cobblestone bizde var. Ben şimdi Nether Star için Wither Skeletleri öldürdüm. Geliyorum. Birazcık blaze toplayacağım. Sonra bir milyon dolar testler, hadi bak.
Hayda.
Bekle geliyorum. Hop şu. Heh, tam blaze abi burada. Lütfen uzatmayın. Hızlıca spawn olun. İşimiz gücümüz var, tamam mı? Hadi. Hadi koçum. Hadi koçum. on altı vuruyormuş oğlum bu. bir. Hadi bir blaze rod daha. Altınları ısıt ha.
Diyor sana ne?
Geldiğin zaman ısınmış olsun onlar.
Diyor.
Döverim.
Çok konuşma.
He. Ya düşmedim. Testere ucumuz var. Nether şeyimiz var. Cobblestone'umuz var. Ee, demire gerek yok. Altı elmas tamam. Cobblestone toplayacağım ben gelince. Onları kompresle çevireceğim. Sonra o kompresi obsidian, obsidian de yapmam lazım. Oğlum hadi be blaze spawn olsanıza. Büyük ihtimalle canlar şeyden dolayı spawn olmuyor. Şunlardan. Tamam. Evet bak ondanmış. Hadi görüşürüz. Ah! Kıçım yanıyor.
Ana.
Geldim.
Bana ne?
Altınlar ısındı mı?
İstiyorum orada.
yirmi tanesi ısınmış. Yani yapabileceğimiz bir şey de yok.
Bekleyeceğiz.
Bekleyeceğim.
Ne, ne, ne yapacağız? Bekleyeceğiz oğlum.
Bekleyeceğim yani.
Ya bunlar ısıta dursun, ben de diğer malzeme hepsini toplayayım. Eksik kalmasın. Şimdi Wither iskelet kafasını burada üretiyoruz. Nerede? Burada. Hop. Bu bir. Bu iki. Tamam, güzel. Testere ucumuz var. Ee, cobblestone toplamadın değil mi sen?
Oğlum ben attım ya sana cobblestone o zaman. Bitti mi hepsi?
Yok, bu obsidian yapmalık da cobblestone istiyor.
Yok.
Heh, tamam. O zaman ben toplayacağım. Hop tamam.
Tamam ben de toplamıyorum. Altın zaten yeteri kadar topladım. Bekleyeceğiz artık.
Yettiyse tamam. Onlar ısındığı zaman buraya getirsene. otuz altı tane ısınmış alt, otuz sekiz tane ısınmış altın olması gerekiyor.
Tamam. Tamam yirmi sende var.
yirmi bende, yirmi bir bende var evet.
Tamam on yedi tane daha olacak yani. on tane kalmış.
Tamam. Tamam, bunlar da hemen obsidyen olmaya gitsinler. Hop. Hop tamam. Obsidyenimiz de var. Ee, Blaze al, tamam. Geliyorum ben senin yanına.
Bana da üç obsidian geldi.
Oğlum ben yapacağım. Niye sana o... Bendeki obsidyen sana gitmiş.
Eee kime gideceğini iyi biliyor işte.
O zaman craft sen yaparsın.
Al.
Ver. Tamam. otuz üç. Ha, elmasları ver. Zümrütleri ver bakayım. beş elmas. Bu odun ne oğlum?
Odun. Sensin.
Çok komik. otuz dört hadi dört altın hadi hızlı.
Hızlı hoca. Vakit yok.
Hadi otuz beş. otuz altı. Hüseyin Emir o iki altını getir. Ben e, bunları bloğa çevireceğim.
Yok getirmiyorum.
Craft'ı yapayım sen gelene kadar zaman kaybetmeyelim diye diyorum.
Ya niye oğlum zaten ha gerçi orada yapacaksın değil mi? Harbiden.
Evet orada yapacağım. Ben bütün e, sadece iki altın eksik.
İki altın değil mi sadece?
Ben bütün craft'ı yapayım, bir tek altın kalsın. Zaten yapana kadar onlar olur. Evet şimdi. Abi şuraya şöyle L harfi tamam. üç tane buraya. beş tane böyle. beş tane zümrüt böyle.
Ah.
iki tane obsidyen. üç tane redstone blok. iki tane altın. Full testere. Nether star. Altın blok. Oğlum ne zor craft'ı var bunun be. Ne eksik? Ha yanlış yere koymuşum. Hop. Hüseyin Emre al. Sağa tıkladığın zaman beşe çarp beşe beşe beş. Oo! Vurmuyor, hasar vurmuyor.
Nasıl ya? Sana vurmuyor. Normalde vuruyor. Az önce domuzu tek attım. Ya da bu mu vuruyor?
Üzerinde damage'ı yazmıyor. Oha! Oğlum onda vurma, çok vuruyor. Ben kaçarım ki.
Kaçma.
Hayır hayır öleceğim. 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 Ya eşeğin.
<laughs> Ezik.
Ne geçti elini öldürdüğüne şimdi ya.
Eğlence.